İyi olacağım ben de. Dualarınızı eksik etmeyin de. Koşturacağım zıpır gibi her yerde de. Aman. Ayaklarında ödemleşme var, böyle güçsüzlük var. Yaptığımız tetkikler sonucunda kalpte büyüme ve kalp yetmezliği olduğunu teşhis ettik. Buna yönelik tedavisine başladık. Tedavi başlamadan önce arka ayaklar şişmiş, kesinlikle basamıyor. Hatta arka tarafını kaldıramıyordu. Çok şükür 3. günden itibariyle bakın biraz daha yürüyebiliyor rahat bir şekilde. Yarın ve yarından sonra daha iyi olacak. Tedavimizin neticesini alıyoruz. Sıkıldın ama bak bilgilendirmemiz lazım. Senin gibi olan birçok kardeşim vardır biliyorsun değil mi? Tabii Aleyna'nın da emeği çok. Düzenli olarak ilacını saatlik uyguluyoruz. Çok iyi anlıyorlar. Gerçekten sevgi, ilgi, alaka en az ilaç kadar faydalı oluyor. Biz buna bizzat şahit oluyoruz. O yüzden sadece ilacı verdik, tedavi yaptık değil. Onun günlük sevilmesi, okşanması, ilgi, alaka gösterilmesi tedavide çok pozitif etkisi olduğunu şahit oluyoruz. Buna da önemsiyoruz. Bu minnak şimdi böyle kafasına bu yakalı taktığımız için biraz rahatsız ama birazdan çıkaracağız onu, tamam mı? Hadi bakalım. Tedavimizin 6. günü. Hastamız gayet arka ayaklarını rahat bir şekilde kullanabilir hale geldi. Çok şükür. Ödemleşmeleri neredeyse yok denilebilecek seviyede. Bugün artık bu fıstığı taburcu edeceğiz. İlaçlı tedavisini evde devam edecek. Savaşçı bir minnak.